Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta şu gördüğünüz kutuların hepsini açacağız sizlerle beraber. Hadi ilk kutumuzdan başlayalım. Ender. Bir şey çıkmadı. Ender. Beşinci kutu Ender. Şu güç. Ve ilk karakterimiz Bull geliyor. Yeni karakter Brock. Yedinci kutu Ender. Elmaslar. Yine Ender. Oğlum hep Ender oluyor ya. Biraz efsanevi karakter falan olsun ya. On birinci kutu yine Ender. Ve Brock geliyor. İkinci karakterimiz. Süper Ender geliyor. Rico. En- Gizemli, efsanevi. Efsanevi oldu arkadaşlar. Ve bastığım gelen karakter mi? Oo, hiper şarj geldi Colt'a. Güzel, güzel. Bir karakter olsaydı efsanevi bir güzel olurdu. on beşinci kutu Süper Ender. Rico'ya çok az kaldı. Ender. Elmas, elmas. on dokuzuncu kutu Ender. Sprey alalım. yirmi birinci kutu Ender, Ender, Ender. Ve Rico geldi. Efsanevi bir karakter geliyor. Kim? Spike. Süper Ender. Ah be. Buradan hangi karakteri alalım? Bakalım. Asla bu Süper Ender'leri almam ya da Ender'i. Buradan ben Larry ve Lawrie'yi alacağım.
yirmi beşinci kutu. Ender. Mücevher. Destansı. iki yüz altın. Ender, Ender, Ender. bin altın, bin altın daha. Destansı oldu. Sprey. Süper Ender. Altın. Oo. O- otuz beşinci kutu. Ender. Önder. Aa. Hep Ender alıyor ya. Biraz hmm, efsane bir gizemli falan olsun. otuz dokuzuncu kutu. Ender. Şu sondaki efsanevi kutudan umutluyum. Süper Ender. Ondan bir güzel karakter bekliyorum. kırk üç. Destansı. Ve Barley. Destansına Barley çıkıyor. Devam. Güzel oldu bu. Destansıdan normalde bir şeyler çıkmazdı. Ender, Ender, Ender. Ya. O Spike az kaldı. Bu arada buzu ıı, kostümünü alınca buz da geliyor mu? Ha, gelmiyormuş. Belki sonra yapalım. Değiştirmeyelim ya. kırk yedinci kutu Ender. Bu arada az kaldı. Buzun bir kostümü daha. Spike az kaldı. Efsanevi kutu vardı. Bundan inşallah bir efsanevi karakter falan gelir. Güzel bir karakter gelir. Hadi inşallah. Basıyorum, bastım. Ve kim geliyor? Ya yapma be. Şaka mısın ya? Güzel neydi? Kostüm geldi ya. Böyle bir karakter gelseydi çok iyi olurdu ya.
Bunu alamıyoruz. yedi karakter çıkardık. Güzel. Bu videoya güzel bir like gelirse bunun ikincisi gelir. Hadi bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.